Merhaba arkadaşlar, ben Musab Eymen Temel. Bugün sizlerle e, hayvanları tanıyalım video serimizde akreplerle karşınızdayım. Eklem bacaklılar arasına giren akreplerin zehirli ve zehirsiz türleri bulunur. Yapılan araştırmalar sonucunda akreplerin yılanlardan daha etkili bir zehire sahip olduğu tespit edilmiştir. Yine yapılan bir araştırmada yılanlardan sonra gelen insanların korktuğu hayvanlardan biri de akreptir. Birçoğu öldürücü zehir etkisine sahiptir. Toplam dört çift bacağı bulunur ve önde de iki tane kıskacı bulunur. Avlarını öndeki iki, iki kıskacı sayesinde yakalar. Kendi içerisinde birçok türe sahiptir. Akrepler sarı, siyah, kahverengi renklerde de olabilirler. Oldukça sessiz hareket ederler. Akrepler yumurta ile çoğalırlar ve dünyanın her tarafında yaşam sürdürebilirler. Gebelik süreleri yedi ila on iki ay arasındadır. Daha çok sulak arazilerde, yani sulak bölgelerde yaşarlar ve güneş, güneş ışınından çok hoşlanırlar. Aynı zamanda çöllerde de yaşayabilirler. Toplamda bin yedi yüz elli üç, elli üç türü bulunur. bin yedi yüz elli üç türden sadece elli tanesi zehirlidir. Birçoğunun ömrü sekiz yıldır.
Şimdi birkaç türden bahsedelim. Toprak üstü akreplerinden ağaç akrebi topra- ay, ağacın köklerinde yaşar, köklerinde veya ağaç kabuğunda yaşar. Taş altı akrepleri adından da anlaşılacağı gibi taşlık alanda, dağda ve çölde yaşamını sürdürür. Toprak altı akreplerinden olan kumcul akrep çölde toprağın altında yaşar ve oldukça zehirli bir türdür. Kazıcı akrepler. Kazıcı akrepler adından da anlaşıldığı gibi çalışkanlıklarıyla bilinirler. E, zehirlilerdir. Bununla birlikte güçlü, türünün en güçlüsü. Sarı akrepler ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşamını sürdürürler ve oldukça zehirli türlerdir. Kara akrepleri. Kara akrepleri Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yaşamını sürdürürler. Bunlar da oldukça tehlikeli akreplerdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayınız.